Herkese selam, ben Busem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün halama gidiyorum, abimlere. Öyle bir gecelik kalacağız. Annem sabahtan gitti. Birkaç işleri vardı onların orada. Ben de işte iş çıkışı geldim. Şimdi otobüs bekliyorum. Otobüse bineceğim. Bunları da okulda çocuk vermişti. Kalmış böyle. İşte 5 dakikayla falan kaçırdım diğerini. Neyse bekliyorum. Ben halama geldim.
Alanım. Oo.
<laughs>
Oh, kaymağım gelmiş. Kaymağım, kaymağım geldim. Kaymağım, kaymağım, kaymağım.
Yeminuşum neler neler yaptın.
Oo, kaymağım. Gel.
Hala ocak başındasın. Bakalım sofrada görüşürüz.
Ocak başındayım. Görüşürsünüz.
<laughs>
Görüşürüz.
Halam çok sever konuşmayı, değil mi halam?
Çok severim halacığım. Çok severim.
Oo, neler yaptın fırında?
Tavuğumun şeyi böyle güzel.
Yemek. <laughs> Bizim sülale dünden YouTuber gibi.
Tabii YouTuber.
Herkes konuşuyor.
Evet.
Ne yaptın bana?
Tiramisu.
Neyden yaptın? Kedi dilinden mi?
Evet.
<laughs> Tatlı aşkımız sorgulanmasın.
Lütfen ya, yanlış olmasın. Tabii. Lütfen.
<laughs> Hadi gösterelim gel. Bunu şimdi sunum yaparken gösterelim.
Anneciğim.
Neyse artık. Oh.
Getir çorbaları da. Maydanoz sever misin bunda?
Severim, her şeyi severim.
Kız bunları yıkayıversene.
Sarımsak.
Maydanoz.
Nerede Hayri abi?
Düğün yemeği yemiş, kahveye gitti herhalde.
Allah'ım gözükmeden gitmiş çocuk ya. Sıkıldı kadın muhabbetinden. <laughs>
Yo, sever oturdu. Hayret dedim.
O tuz var yine ablam oraya mı getir tuzu? Ben kaldırım o getiriyor. <laughs> Versene tuzu abla bana.
Hala el salla, bu da ikinci halam. Büyük halam.
He?
Büyük halam diyorum.
Büyük, evet, büyük olan.
Na, sen de zayıflamışsın ama yine.
Ben şimdi son zamanlarda biraz evle uğraştım da.
Neydi bu hala?
Ne alacağım? Karışık erik suyu.
Ay çok severim erik suyunu.
Erik.
Şimdi çıktık. Kuzenime Ayşe ablaya geçeceğiz. Oradan bir kahve falan içeceğiz. Kızı boyum kadar, boyumdan uzun. Onunla birlikte birkaç böyle alışveriş için çıkacağız dışarı. 16 yaşında kızı var. Sonra da işte orada biraz dolaşıp artık İzmir'e döneceğiz. Ne oldu? Vallahi bunu bilir misiniz bilmiyorum. Asma yaprağının ucu ve o kadar lezzetli oluyor ki bunu böyle burasını çiğ şekilde yiyince çok lezzetli oluyor. Ekşi ekşi çok güzel.
Mu?
Büyüyecek daha.
Çok güzel kokuyor.
Evet. Bizim de. Oh mis gibi. Bizim de evin önünde var ya babam bir sürü olmuş.
Tarlada.
Kuruttular. Ha.
Ha.
Eylül kahve yapıyor. <laughs> Ayşe abla nasıl içiyor? O içiyor mu kahve?
Şekerli.
Bunlar iki tane alıyor değil mi?
Hı hı. Onunkine mecburen biraz daha hem şekerli içiyor. O yüzden
Şunları alayım. Soğuk var mı?
arıtmalı soğuk yok ama arıtmalı zaten şey çok.
Şimdi ben aramıyorum da öbürkü arıyor.
O zaman koyalım.
Neyse.
Soğusun.
Yok yok soğuk gibi buradaki bence. Buz koyarız en kötü ona.
Ne taraftaki sade onu unuttum.
Bir tane kaşıkla bakarsın.
Bu taraftaki.
Ne?
Bu taraftaki. Sağdaki sade. Galiba. Evet. Video ne videosu?
YouTuber'ım ben. Evet.
Gerçekten mi?
Mini YouTuber.
Bunu neden yapıyorsun ama?
<laughs>
Benim bardak.
<laughs> Ay seni yerim. Bunlar Karaca'nın bardakları mı?
Evet, tamam. Aa,
Şeyi kaldırdın. Turuncuyu.
Hayır, turuncu kalmadı. Bunlar bununla işte.
He.
Bu da bununla mı bununla mı?
Bununla.
Bence bununla. Bak.
Hayır bak.
Bununla bu. Bununla bu.
Bu bu. Evet. Geçti mi kolun? Bakayım ne oldu?
Hala geçmedi.
Benim de ayağım şişti baksana Elif Su. Dolap canavarı.
Kolum da geçmedi.
Beni de bak sinek ısırmış gece.
Dün akşam benim kolum da geçmemiş.
Bu sene o da ne yapıyor şu an biliyor musun? YouTube videosu çekiyor. Elif Su'nun da kanalı var biliyor
Bilmiyorum.
Ne?
musun?
Elif Su. Elif Su kanalın adını söyle.
Su kılıkçı.
Hemen takip edin. Buraya yazıyoruz Sıkılıkçı diye. <laughs> Biz şimdi çarşıda dolaştık. Bayağı alışveriş yaptık. Şimdi artık otobüse bindik. Ablama geçiyoruz. Ablamın doğum günü bugün. <laughs> Çiçeklerimizi gönderdik. Ablam hediyesi çiçek. En çok onu sever. Şimdi bakalım başladı yolculuğumuz. Ablama geldik. Doğum günü çiçekleri sıralanmış buraya. Bakın. Bakın lokuma nasıl büyümüş. Bakın lokum nasıl büyümüş. Uy gurul gurul gurul. Ay ben de kızımı özledim. Bu hiç kaçmıyor. Benimki olsa fıtır fıtır kaçar şimdi. Ay. <laughs> Hemen bayıldı. Sen. Hadi
Bir daha, bir daha yap, bir daha.
Ben şimdi eve geldim. Tomris Hanım'la özlem giderdik. Gördünüz. Birkaç alışveriş yapmıştım. Onları size göstereceğim. Bunu Akhisar'da yaptım. Orada dolaşırken sizlere çekemedim. Çünkü hani oraya gir, oraya gir vesaire derken zaman geçti. Bir de bir elbise daha almıştım. Çetin'den. Çetin diye bir mağazadan. O da içime sinmedi. Denemeden almıştım. Deneyince içime sinmedi. Onu ablamın oradan, ablam değiştirecek. Ona geç gittiğimiz için fırsatımız olmadı. Şöyle basic body'lerden aldım. Bunlar 60 liraydı. Gömlek içlerine ya da normalde de çok giyiliyor. Şöyle keten bir pantolon aldım. Beli şu şekilde. Ve hani girdiğimiz bu butik bayağı uygundu. Bildiğiniz böyle palazzo pantolon. Bayağı beğendim. Bu aralar kahverengilerden gidiyorum. Bir de şu ton vardı üstümde. Keten bir pantolon. Onu da cilt bakımına gittiğim zaman almıştım ama hiç göstermeye fırsatım olmadı. Hep böyle bu sezon kahverengi, bej, keten tarzlarda gidiyorum. Şöyle hem kısa hem de oversize biliyorsunuz gömlekleri. Bu tarz bir şey aldım. Ama bunun üstüne pek hoş olmuyor. Bir de bunlar zaten geçen sezondan beri var. Şu şekilde basic bir elbise. Böyle açılıyor dışa doğru, biliyorsunuz bunu. Şu şekilde bir daha göstereyim. Bunları zaten görmeyen yoktur. Bu geçen sezondan kalmış, çok uygun bir fiyattı. 220'ye aldım. Şunu 250'ymiş. Bu da 240 mıydı? 240. Şunlar da 60 liraydı. Diğer elbiseyi de bakalım değiştirince gösteririm. <clears throat> Halam da ay ablama Halam da terlik aldı. Siyahı ablama verecektim. Ama siyahı bana nasipmiş demek ki. Kahverengiyi ablama vermişim. Çıkan poşeti direkt vermişim. Şöyle biliyorsunuz zaten bu terlik modellerini. Bunu almıştı bana. Öyle. Ben şimdi birazcık keyif yapacağım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tam kapanışı yaptım. Bir baktım eşyalarımın arasına bu çocuk da girmiş. Sen de mi buradasın anneciğim? Sen de mi çıktın buradan? <laughs> Çık kız. Ya seni ısırırım.